Selçuklu Belediyesi bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun kapsamında mükelleflerin borçlarına ilişkin yapılandırma işlemlerini 31 Mayıs 2023 mesai bitimine kadar yapabileceklerini hatırlatarak çağrıda bulundu.
Yapılandırmayı biliyorsun değil mi?
Bu kapsamda emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, ilan reklam vergisi ve eğlence vergisi borçları ve idari para cezaları yeniden yapılandırılarak peşin veya taksitle ödeme imkanı sağlanıyor. Selçuklu ilçesi sınırları içinde borcu olan tüm gerçek ve tüzel kişiler kanun kapsamında bu imkandan yararlanabiliyor. Yapılandırmadan yararlanacak vatandaşlar selçuklu.bel.tr web sitesinde bulunan E-Belediye Yapılandırma İşlemi sekmesi üzerinden online olarak borçlarını kendileri yapılandırabilecek.
İskender altına geliyor.